Evet, merhaba arkadaşlar. Videomuzun geri kaldığımız kısmıyla, üçüncü kısmıyla sorularımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Artık yeni nesil sorulara geçeceğiz. Son bir tane soru kaldı. Onunla çözerek arkadaşlar yeni nesil sorularımıza geçmiş olacağız. Evet, bakalım burada neler diyor. Ok şeklinde bir ifade var. Alfa kaçtır diye soruyor. Ben burada paralel doğrular var mı? Var. O zaman hemen M'ye, U'ya, Z'ye bakıyorum. Peki burada M'ye, U'ya, Z'ye benzer bir şey yok. Yok ama hemen gördüm. Sivri uçlar var. Görüyorsunuz değil mi? Sivri uç varsa benim için soru artık bitmiştir. Çünkü sivri uçtan aşağıdakilere paralel, yukarıdakilere paralel çizerek arkadaşlar sorunu çözelim. Bitti işte. Sivri ucu gördüm, paralel çizdim. Tamam. İşte geometriye bir bakış açısı kazandık arkadaşlar. Geometriyi böyle böyle çözeceğiz. Sivri ucu gördükten sonra arkadaşlar artık geri kalanları yazalım. Burada bir tane U harfi var. U harfi bir tane mi var? U'dan mı gidelim, Z'den mi gidelim? Z daha güzel. Z'den gidiyorum arkadaşlar. Bakın burada bir tane Z harfi var. Gördünüz mü Z'yi? Burası elli ise buranın tamamı elli olacak. O zaman içerideki açıya kırk kaldı. Aşağıda da Z var. altmış ise burası. O zaman şuranın tamamı altmış olacak. yirmisi buradaysa buraya kırk kaldı. Sonra, sonra bize alfayı soruyorsa alfanın olduğu yerde bir tane M harfi var. Bakın C'yi, D'yi ve bunları birleştirince bir tane M harfi çıktı. Bu M harfinde kimler var? Burada kırk derece var. Güzel. Burada kırk derece var. Güzel. Diğer tarafa bakan da sadece alfa var. O zaman alfa eşittir kırk artı kırk diyebilir miyiz M kuralından? Yani alfa eşittir seksen derece. Tamam. Çok karışık gibi gözüken bir soruda sivri uçlardan paralel çizerek oldukça kolay bir hale getirdim. Devam ediyorum. Artık nereye geldik? Artık bilgi sarmalı kitabımızdan derlediğim orijinal sorulara geldik. Ö S Y M mantığında. Hemen birinci soruyla başlayalım. Ne diyor bana? Yukarıda Ersen, Akın ve Karanfil caddeleri resmedilmiştir. Bu caddelerle ilgili olarak aşağıdaki bilgiler bilinmektedir. Ersen ve Akın caddeleri arasındaki açının, hemen bir isim vereyim. Ersen, şuraya alfa dedim, buraya beta dedim, şuraya da teta ya da teta olsun. Bakalım. Ersen ve Akın caddeleri arasındaki açının ölçüsü. Ersen ve Akın'ın, Ersen ve Akın'ın beta demiştim. Ersen ve Karanfil caddeleri arasındaki açı diyor. Ersen ve Karanfil arasındaki açıya da ben e, alfa demiştim. Hemen bakalım. Ersen ve Akın caddeleri arasındaki açı yani beta, Ersen ve Karanfil caddeleri arasındaki açının yani alfanın üç bölü iki katıdır. İçler dışlar çarpımı yaparak o zaman iki tane beta eşittir üç tane alfa eşit oldu. Burada ters orantı vardır. Dikkat edin. Ters orantı. Ters orantı ben size orantıları göstereceğim. Ben bunları şöyle çözüyorum. Ben şimdi buraya K diyecek miyim? Evet. K da diyebilirsiniz. M de diyebilirsiniz. A da diyebilirsiniz. İstediğinizi diyebilirsiniz. O zaman sorunun çözümü kolay olsun diye ben buraya K demeyeyim. Ben buraya hem ikinin hem de üçün ortak bir katı olan en küçük ortak katları kaç? altı mı? O zaman ben buraya altı K diyeyim.
Niye? Bak şimdi iki ile kimi çarparsam altı K olur? üç K. Demek ki beta üç K'ymış. üç ile kimi çarparsam altı K olur? iki. O zaman alfa kaç olacak? iki K olacak. İşte dolayısıyla artık beta gördüğüm yere üç K, alfa gördüğüm yere iki K yazacağım. Bunu yapmak bana ne kazandırır? İki bilinmeyen vardı alfa beta, soru çözülmezdi. Artık tek bir bilinmeyen var. Kim o? O da K. K'yı bilirsek soruyu bulmuş oluruz. Devam ediyorum soru okumaya. Akın ve Karanfil, Akın ve Karanfil neresi? Teta. Teta burası. Teta için demiş ki yüz derece. O güzel. O zaman artık teta meta diye bir şey açı kalmadı. Burası kaç oldu? yüz derece. Karanfil ve Ersen cadde arasındaki açının ölçüsü. Karanfil ve Ersen. Yani bana alfayı soruyor. Alfayı soruyor. Hadi bulalım bakalım. Şimdi arkadaşlar bu caddenin geçtiği yer şöyle bir yuvarlak mıdır? Yani tam açı mıdır? üç yüz altmış derece midir? Alfa, beta ve teta. Kaç derece? üç yüz altmış derece. Alfa, alfayı buldum. Alfayı K türünden kaç bulmuştum? iki K. Beta'yı buldum. Beta üç K. Teta sorunu kendisi vermiş üç yüz altmış. Buradan yola çıkarak beş tane K artı yüz eşittir üç yüz altmış. yüzü karşı tarafa attığımda kaç kaldı? iki K mı? Ee, kaç kaldı? iki yüz altmış. O zaman beş tane K iki yüz altmışa. K'yı buldum. K buradan kaç geldi? elli iki. İşte arkadaşlar K'yı bulduk. K kaç geldi? elli iki. Acaba bana neyi soruyor? Bana alfayı soruyordu. Değil mi? Bana, onu da nereye gösterelim? Yeşili göstereyim. Bana alfayı soruyordu. Yani karanfilli Ersen'i soruyordu. O zaman alfa içinde şurada bakalım. Alfa neydi? iki tane K'ydı. K'yı kaç buldum? elli iki. O zaman cevap iki çarpı elli iki yani yüz dört olacak. Tamam. Ne yaptık? Alfayı, beta'yı ve yüzü yerleştirdim. Sonra alfa, beta iki tane bilinmeyen vardı. Verilen orandan üç bölü iki katı demiş ya. Onu oran orantı kullanarak K'ya çevirdim. Artık alfa, beta kalmadı. K'lar kaldı. K'lardan yola çıkarak önce K'yı buldum. Sonra K'yı yerine yazarak alfada sorunun cevabına ulaştık. İşte arkadaşlar yeni nesil dediğim soru bu. Arkadaşlar okumaya üşeniyor. Ama halbuki bildiğimiz bilgilerden yola çıkarak ben bunu çok rahatlıkla çözebilirim. Bir sonraki soru. Hemen bakalım. Yukarıda bir ne vermiş? E, mutfak tezgahına paralel şekilde sıcak ve soğuk su boruları ile döşenmiş. Buna göre x kaçtır? E paralel demiş arkadaşlar. Paralel varsa burada ne vardır? M, U, Z. Muz vardır. Muzun hangisine benziyor? Burada U harfi var gibi. Bakın mesela onları göstermeye çalışayım size. Lavabodan aldım.
Değil mi işte şurada mesela onu biraz daha büyüteyim. Daha tatlı gözüksün. İşte arkadaşlar burada bir tane U harfi var. O zaman şuradaki açıya ben altmış derece diyebilir miyim? Evet. Başka var mı? Var. İşte arkadaşlar şu soğuk suyun geldiği yer var ya. Orası da bir U harfi. Peki arada on derece vardı. Arada on derece vardı. Hemen onu şöyle bir daha yapalım. Şurası altmış. Bakın buradan geliyor. Tamam. Buradan yukarı çıkıyor. Buradan da bu şekilde gidiyor. O zaman altmış derece burada var. on derece burada var. Şu açının tamamı kaç oldu? yetmiş. U harfine göre yetmiş ile aşağıdaki x'in toplamı yüz on olmayacak mı? Şimdi yüz seksen olmayacak mı? O zaman x de burada yetmiş karşı tarafa atarsak kaç gelecek? yüz seksen eksi yetmişten yüz on gelecek. İşte arkadaşlar yeni nesil soru. Paralel doğrular. Bunu normalde doğru olarak verdiğimizde çok aşırı kolay bir soruydu. Ama arkadaşlar bir musluk taktığımızda sıcak su borusu, soğuk su borusu dediğimizde aslında arkadaşlar bu tamam mı? İşte bizim kullandığımız konunun aynısı. Peki günlük hayatta benim nokta doğru işime yarar mı? Yaramaz. Ama sıcak su borusu, soğuk su borusu bunlar işime yarar mı? Yarar. İşte gündelik hayata ilişkin problemler diyoruz ya. İşte bunlar o tarz sorulardır. Geldiğimizde bakalım burada neler var. Buna benzer sorular çözmüştük. Yeni nesil değil ama normal düz olarak çözmüştük. Şimdi buradaki sorumuza bakmaya çalışayım. Açılar var. Hemen yerleştiriyorum. Alfa'ya alfa, beta'ya beta, aradaki açı da x olsun. Ne demiş bana? C A F yüz otuz derece. Burası neresi? Onu hemen şöyle bulmaya çalışayım. Kimi göstereyim? Yeşille göstereyim. Aldım yeşili. Bakın C, A, F. Yani, yani, yani bana da diyor ki arkadaşlar alfa artı x artı beta kaç derece? yüz otuz derece. Peki bu doğru açı değil miydi? Şuranın tamamı doğru açı değil mi? yüz seksen derece olmayacak mı? yüz otuzu buradaysa bakın. yüz otuzu buradaysa o zaman alfa ile beta'ya yüz seksenden yüz otuz çıkartırsam elli kaldı. O yüzden alfa ile beta kaç oldu? elli derece. Nasıl buldum bir daha söylüyorum. Şuradaki alfa ve beta dışında kalan şu açıların tamamı yüz otuz derece. E doğru açı olabilmesi için alfa ve beta'yı eklemem lazım. Demek ki alfa ile beta'nın toplamı elli. Güzel. Yukarıdan alfa artı x artı beta yüz otuz demiştim. E buradan yola çıkarak şunu diyebilir misiniz? Hocam alfa ile beta'nın toplamı elli. E bir de x var. Toplamları yüz otuz. O zaman x'i ben buradan seksen bulabilirim. Güzel. Demek ki D ile E arası arkadaşlar, D ile E arası kaç geldi? seksen. İkinci şekle bakalım burada ne diyor bana? Birinci şekildeki A D çiçeği ok yönünde alfa kadar döndürüldüğünde, bakın ok şeklinde alfa kadar şu kadar döndürülmüş. Buranın tamamı eski şekle göre kaçtı? seksendi. Alfa kadar döndürüldüğünde kaç olmuş burası? Bakın soruda verilmiş altmış olmuş. O zaman sizce alfa kaç derecedir? seksen dereceydi.
Alfa kadar döndürdüm, altmış kaldı. O zaman alfa arkadaşlar yirmi derece olacak. Tamam. İşte bu kadar bir soru. Çiçek ne olmuş? Dönmüş. Tabii çiçek niye döner? Burada mesela rüzgarın etkisi vardır, bir çocuk atmıştır, bir şey yapmıştır, ellemiştir. İşte bunları soruda aslında size hikayeleştirip daha da uzun bir soru haline getirebilirler. Her zaman çözdüğüm sorunun aynısı. Sadece ne oldu? Doğrular yerine çiçekler geldi. Tamam? İşte yeni nesil dediğimiz soru bu arkadaşlar. Yeni nesilden korkmayın. Bol bol kitap okuyun. Hatta bol bol hikaye yazın. Geldik. Evet, hikaye yazarsanız daha tatlı olur, daha iyi öğrenmiş olursunuz arkadaşlar. Hmm. Bir başka soru. Aşağıda bir bölgede yer alan bazı sokaklar verilmiştir ve bunlar birbirine paraleldir diyor. Açılarımızın hepsi verilmiş mi? bir, iki, üç tane açı verilmiş. Tamam. X diyor, X de soruyor. Ben burayı çözmeden önce hemen size hatırlatmak istiyorum. Hatırlar mıyız? Şöyle bir tane doğru olsaydı, şöyle bir ifade olsaydı ne yapardık biz burada? Biz burada şunu yapardık. Derdik ki şurada kaç tane açı varsa formül vardı, hatırlar mısınız? O açılardan açı sayısı kadar bir çıkartıp yüz seksene çarparsam açıların toplamını buluyordum. Hatırladık mı? İşte onun aynısı. Aynı soru. Sadece doğru yerine ne olmuş? Günlük hayatta kullandığım karayol olmuş. Asfalt yol olmuş. İşte geldik buraya. O zaman bu açıdan baktığımızda soruyu şu şekilde diyebilir miyim? Hocam şurası yüz altmış ama bana şu açı lazım. Hemen burası yüz altmış ise dış açıdan yüz seksenden yüz altmışı çıkarttığımda yüz yirmi mi kaldı? O zaman bu açı yüz yirmi. Anlaştık mı? yüz yirmi, yüz yetmiş, yüz derece artı şu açı x'miş. O zaman bana burası lazım formüle göre. Demek ki bu açı yüz seksen eksi x dersem yüz seksen eksi x. İşte arkadaşlar bunların toplamı ne olacak? Kaç tane açı var? bir, iki, üç, dört tane açı var. Bunların toplamı dört tane, dört eksi bir tane yüz seksen olacak. Tamam. Haydi toplayalım. yüz yirmi, iki yüz doksan, üç yüz doksan, üç yüz doksan artı yüz seksen eksi x eşittir. Ee, burası kaç yaptı? üç çarpı yüz seksene. üç çarpı yüz seksen de kaç yapar? beş yüz kırk. Topluyorum. Bununla bunu toplarsak kaç gelir burası? üç yüz doksan ile yüz sekseni toplarsam beş yüz yetmiş mi geldi? beş yüz yetmiş eksi x eşittir beş yüz kırk. O zaman buradan beş yüz yetmişten beş yüz kırkı çıkarttığım zaman otuz mu geldi? X'imiz de buradan otuz derece bulacağım. Tamam. İşte arkadaşlar şurada yıldız koyduğum formülümüzün yeni nesile aktarılmış bir soru. Nerede bu soru? Bilgi sarmalı. Oradan derlediğim bir soruydu.
Devam ediyorum ve bu da sanırım son sorumuz olacak arkadaşlar. Ne diyor bana? Bu soruya çok önem veriyorum. Niye biliyor musunuz? Artık yavaş yavaş soru tipleri değişiyor. Bana üçgen vermiyor. Bana bir çizim vermiyor. Artık bana kendisi çizdiriyor. Diyor ki şu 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 özelliklere göre üçgeni sen kendin çiz. Doğruyu sen kendin çiz. Yeni nesil sorularda hem hikaye verebilecekleri gibi hem de artık size arkadaşlar kendileri çizdirir. Bakalım. Düzlemde açı kırk olacak şekilde A B C açısı kırk olacak şekilde A B C açısı çiziliyor. Tamam. Madem öyle diyor biz de bir A B C açısı çizelim. Tamam. Çizdik. A B C mi demiştim? O zaman burası A, burası B, burası da C olsun. Devam ediyorum. Diyor ki C noktasının C noktasının tamam, A B'ye göre simetri D. A B'ye göre simetri D demiş. Şimdi arkadaşlar simetri çok önemlidir. Çünkü yeni nesil sorularda hep üçgenleri bir katlama, bir simetrisini alma şeklinde ifadeler gelecek. Bunu biz zaten zamanla öğreneceğiz. Merak etmeyin. Simetrisi bu olsun. Şimdi simetrisi bu olsun derken şunu unutmayalım. Bir noktanın bir doğruya göre simetrisini alıyorsam kesinlikle en yakın noktası olacaktır. En yakın noktası diktir. Bu bir. İkincisi simetri aldığımda eşit uzunluklardan bahsediyorum. Bu da iki. Hem eşitlik olacak hem dik olacak. Tamam. Sonra geldiğimizde bu açıyı bana kaç demişti? kırk demişti. Ben burayı birleştirirsem arkadaşlar burada ikizkenar bir üçgen olur. Hem diklik var hem de eşitlik var. Dolayısıyla bu açı da kırk olacak. Açı ortay, açı ortay. Hocam biz daha bunu bilmiyoruz. Bilmeyin zaten. Bir sonraki ünitemiz olan üçgen açıları da çok detaylı bir şekilde anlatacağım ben. Aslında bu soruyla bir sonraki konuma hazırlık yapıyorum arkadaşlar. Sizin dikkatinizi çekmeye çalışıyorum. Tamam. Devam ediyorum. Bu sefer de bu kırmızı mı alayım? Desin ki bana A noktası, A noktası burada. A noktasının B C'ye göre simetriği. Hemen bakalım. A noktasının B C'ye göre simetriği. O da bu olsun mu? Hı hı. B C'ye göre simetri dediğine göre ne olacak arkadaşlar? Bu kenar ile bu kenar birbirine eşit ve üstelik dik olacak. O zaman ben bunu buradan uzattığım zaman tamam ne olacak? Gene ikizkenar. Alfaya alfa, açıortay açıortay kırka burası da kaç olacak? kırk. Buradaki noktaya da ben E noktası demişim. Buradaki noktaya da ben E noktası demişim. Şimdi bana diyor ki D, B, E. D, onu da ben size siyahla göstermeye çalışayım. D, B, E. İşte arkadaşlar şuranın tamamını soruyor. Kaç derecedir diye. kırk, kırk, kırk. Cevap yüz yirmi derece olacak. İşte arkadaşlar görüldüğü üzere soruyu bana çizdirdi, ben çözdüm. O zaman bu soruyu şöyle toparlarsam. Sorunun bana çizilmesinden dolayı çok mükemmel bir soru bu bir. İkincisi de bir noktanın bir doğruya göre simetrisini aldığında ne olur? Bir, dik olacak en yakın uzaklıktan dolayı. İkincisi de arkadaşlar ne olacak? Burada e, Uzaklıklar birbirine eşit olacak. Yani bir noktanın şu doğruya doğru simetrisini aldığım zaman arkadaşlar burası olursa iki nokta birbirine eşit olacak. Değil mi? Eşit uzaklık olacak. İşte bunlardan yola çıkarak en son sorumuzu bu şekilde çözdük. Yeni nesil sorularda doğru açılarda konusunda burada bıraktım. Bir sonraki videoda üçgen açılarla karşınıza çıkacağım arkadaşlar. Videolarımın devamı için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Kalın sağlıcakla.